Evet dostlar, merhabalar. Bugün irmik helvası yapacağız. Güneş gözlüğümü takmayı unutmuşum. Artık gözler kapalı. <laughs> Evet dostlar, kör ihsan nasıl irmik helvası yapar onu göstereceğiz. Şimdi tarifini vereceğim. Öncelikle bir paket için 300 gram tereyağı, yani yaklaşık bu kadar yeter herhalde. Evet, bu kadar yeter. Çünkü burada yaklaşık 900 gram var. Evet. Bu kadar yeter. Şimdi bunu kesip tencereye atacağız. Eridikten sonra irmik helvasını boşaltıp üzerine boşaltacağız. Boşalttıktan sonra yarım saat kesiyoruz. Haydi bismillah deyip başlayalım işe. Evet. Sizlere afiyet olsun. Şimdi tencereye koyacağız. Yok yok, yeter. Tencerenin içine koyuyorum. Evet, ellerimi yıkıyorum. Yanıyor. Çakmağı buldum. Şimdi çakmağı evet. Bir tane ahşap kaşığımız nerede? Bu büyük. O sever. Kör Master Chef irmik helvası yapacak. Sanki dünyayı kurtarıyor kahraman. Yağ eriyince bekliyorum. Yağın erimesini bekliyoruz. Sizlere enfes bir irmik yap göster yağımızı. Yağ eridi. Bunu paketimizi bir paket irmik helvamız, irmiğimiz hazır. Boca edeceğiz onun üzerine. Dökeceğiz. Döküyoruz. Döküyoruz. Mu? Oh. Tosunum benim. Aha. Boca ettik. Çöpe atıyoruz bunu. Attık. Ve kaşığı buluyoruz mu? Evet, bulduk. Şimdi dostlar bunu yarım saat boyunca karıştırıp karıştırıp böyle basa basa karıştırıp iyice yağla karıştıracağız artık. Yarım saat bu kavrulacak. Evet, oldukça yorucu olacak. Yarım saat boyunca karıştıracağız. Yani bir kaşık bal için bir araba odun yiyeceğiz. Bakalım.
Ben buradan çok güzel görüyorum, bakıyorum. Gözüküyor böyle. Oradan nasıl gözüküyor değerli takipçiler? Herhalde çok güzel. Böyle iyice bastırdım, bastırdım, bastırdım. Sonracığıma aldım. Evet dostlar. Böyle devam ediyoruz. Şimdi kaydı kapatalım. Sona geldiğimde tekrar devam edelim. Evet dostlar. 2,5 su bardağı. Benimki büyük olduğu için bununla 2 tane koyacağım. Umarım denk getirebilirim ki getireceğim. Mecburum. Yarısı şeyin içine gitti. <laughs> Bu bir. Bu 2,5. Yani 2 bardak da, 2 su bardağı da su ve geldim karıştırdım. Evet, kokusu çok güzel şu an, böyle tereyağı ile karıştı. Koku güzel. Şimdi şekere 3 bardak da şeker atacağız. Şekeri bulabilirsek tabii. Şu, evet. Evet. Bu bir. Bir de bununla yarım koyacağım. Benim bardağım büyük. Değil mi? Halil İbrahim. Benim bardağım büyük. Biraz daha koyacağım. Yanmak üzere çünkü şeyim. İrmik yanmak üzere. Oraya dön. Şimdi eklediğimiz süt, su, şeker tozunu karıştırıyorum eritmek için içinde. Evet dostlar, bunu karıştırdıktan sonra şey yaptıktan sonra <laughs> nedir? Karıştırdık. İçindeki toz şeker tamamen eridi, bitti, kül oldu. Korkmayın orada, sakın korkmayın. Sakin olun. Emin ellerdesiniz. Şimdi cospus olacak. <laughs> Dikkat edin, bomba gibi patlayacak. Aman Bismillahirrahmanirrahim. Oh, çok güzel. Gördünüz mü nasıl bomba gibi patlıyor, çatır çutur yapıyor. Abo, nasıl da patladı öyle. Evet dostlar, o işin şakasıydı. İçinde kalan süt ve şeker var. Onu da yine karıştırıp onun üzerine ve altını yakacağım. Çünkü az önce kapatmıştım o karışımı hazırlarken. Yeğenim dedi ben karıştırabilirim ama zaten kıvamdaydı. Hayır dedim yeğenime. Bir paket evet. Vanilyamı döküyorum. İşin sırrı burası. MasterChef'in Jeff İhsan Sever, Master Jeff. Şef demiyorum, Jeff diyorum yani. Siz orada gülün artık. Gülüyorsanız. Burası şimdi karışacak. Dur. Aa, hemen açalım. Oo, o sakin. Hemen yandı. Çağrıma cevap verdi ocak. Sonra karıştırıyoruz. Bunu bir müddet karıştıracağız. Vanilya, süt, irmik oldukça birbirine geçecek. Evet dostlar, şimdi karıştırdım epeyce. Yani kaydı durdurup şu an katılaşmaya başladı. İyice katılaşana kadar, şu kaynama sesi gidene kadar, zaten irmik helvasının nasıl olduğunu biliyorsunuz. Helva kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Bunu sırf göstermek için yine bakın iyice katılaştı. İlk attığımızda bir çorba gibiydi, su gibiydi. Altını kıstım. Karıştırmaya devam ediyorum. Oradan kaynayayım mı kaynamayayım mı diye kararsız kalıyor. Çünkü çok katı olduğu için. Ama çok güzel. Görselliği çok güzeldir bunun. Ah, bir görebilirsin. Bir baksana. Orayı göster. Bak, kaynamasını göster. Bakın sevgili takipçiler. Sanki bir yanardağdan hani o lavlar patlar ya. Aynı öyle oluyor şu an. Oo. Şu an oldukça kıvama gelmeye başladı. Çünkü kaşık çok çok zor dönüyor. Vanilya buna ayrı bir lezzet katıyor. Ama vanilya sevmeyenler için önermiyorum tabi. Ama bunun sırrı burada. Evet, altını kapatıyorum çünkü artık çok güç karışıyor. Taş gibi oldu. Evet dostlar, şu an oldukça katılaştı. Oldu gibi bakın. Oo, oo. Ya ellerime sağlık, 10 numara. Konu komşu da doysun ya. Bir tadına bakabilirim. Biraz bir bakayım ucundan. Kahvemiz bu arada, kahveyi yaptık. Yeğenim şöyle elimle alacağım. 10 numara 5 yıldız. Sanki kavurma yiyorum. Çok güzel. Evet. Şimdi evet dostlar, bu videoda buraya kadardı. Kahvemizle birlikte şimdi irmik helvamızı yiyeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.